Ben İzmir Demokrasi Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 2. sınıf öğrencilerinden Uğur. Bugün sizlerle birlikte kesirler konusundaki kavram yanılgısını gideren bir etkinlik çalışmasını inceleyeceğiz. Kesirler konusunun matematikte oldukça önemli ve temel bir konu olduğunu biliyoruz. Matematikteki konuların da birbiriyle iç içe olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda kesirler konusunda yaşanacak bir kavram yanılgısının öğrencinin daha sonraki konuları öğreniminde olumsuz bir durum olacağını ve bu durumun da genel olarak öğrencide matematiğe karşı olumsuz bir tutum oluşturacağını biliyoruz. Bizler de öğretmenler olarak bu olumsuz tutumun önüne geçmek için öğrencilere kavramları ve konuları doğru bir şekilde öğretmeliyiz. Ben de bu çerçevede bugün kesirler konusundaki kavram yanılgısını gideren bir etkinlik örneği ortaya koymak istedim. Etkinliğimizde ele almış olduğumuz bizim kavram yanılgımız da şudur. Öğrencilere 3 bölü 8 artı 4 bölü 10 nedir diye sorulduğunda öğrencilerin pay ve paydayı birbirinden tamamen ayrık, birbirinden tamamen bağımsız iki kavram olarak düşünüp pay ve paydaları kendi arasında toplayarak 3 artı 4 bölü 8 artı 10'dan 7 bölü 18 cevabı vermiştir. İşte ben buradaki bu kavram yanılgısının önüne geçmek istiyorum. Buradaki kavram yanılgısının da önüne geçmek için öğrencilere GeoGebra temelli bir etkinlik ortaya koyacağım. Etkinliğimizin ismi ise pasta dilimleriyle kesirlerde toplama ve çıkarma işlemleri. Kazanımımız ise 6. sınıf kazanımlarından kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapar kazanımı. Etkinlik süremiz 1 ders saati. Uygulama basamaklarını incelediğimizde öncelikle derse girişte gerçekçi matematik eğitim bağlamında öğrencilerin zihinlerinde daha net bir şekilde oturabilmeleri için ve bu durumu daha net bir şekilde kavrayabilmeleri için günlük hayattan aşina oldukları bir problem durumuyla geliyoruz. Problemimiz de şudur. Arkadaşı Gül'ün doğum gününe davetli olan Uraz ve Zeynep birbiriyle devamlı rekabet halindedir. Uraz'a ne kadar pasta istediği sorulduğunda pastanın 3'te 1'ini istiyorum demiştir. Zeynep ise Uraz'dan daha büyük bir parça istediğini belirterek ben pastanın 4'te 1'ini istiyorum cevabını vermiştir. Bu problem durumundan sonra da sınıfa tartışmalar için aşağıdaki sorular yöneltilmiştir. Sizce Uraz mı yoksa Zeynep mi fazla pasta yemiştir? Sizce Uraz ve Zeynep pastanın ne kadarını yemişler? Aslında biz bu iki soruyla iki kavram yanılgısını ele alacağız. Birincisi, Uraz mı yoksa Zeynep mi fazla pasta yemiştir? Burada Zeynep, Uraz'dan daha büyük bir parça istediğini belirterek 4'te 1'lik dilimi istiyor. Yani burada aslında 4'te 1'lik dilimin 3'te 1'lik dilimden daha fazla olduğunu ifade ediyor. Biz burada aslında Zeynep'in doğal sayılardaki imajına bakarak, yani 4'ün 3'ten büyük olduğuna bakarak 1 bölü 4'ün 1 bölü 3'ten daha büyük olduğunu öne sürüyor. Biz bu etkinlikle bu durumun önüne geçmeyi hedefliyoruz. İkinci durum ve bizim asıl ele almak istediğimiz durum ise Uraz ve Zeynep'in yedikleri pastalar toplamının bir bütünün ne kadarını temsil etti? Yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 4'ün ne oldu? Şimdi öncelikle biz bu soruda yöneltiyoruz ve sınıf içerisinde öğrencilerin tahmin etmelerini istiyoruz. Öğrencilerin cevaplarını ve birbirleriyle paylaşmalarını istiyoruz. Ardından öğrencilerin çoğunun 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 yani Uraz ve Zeynep'in yediği miktarları topladığında 1 artı 1 pay ve payları kendi arasında, payları da kendi arasında toplayarak 2 bölü 7 cevabını verdiğini görüyoruz. Sonrasında biz bu sefer öğrencilere 2 bölü 7'nin bir pastanın yarısından az mı yoksa çok mu olduğunu soruyoruz. 2 bölü 7'nin de yani 7 dilimlik bir pastanın 2 dilimi yani 7'de 2 olduğunu ve bu durumun da yarıdan daha az olduğu çıkarımını öğrencilerle birlikte sağlıyoruz. Öğrenciler burada 2 bölü 7'nin yarıdan daha az bir miktarı ifade ettiğini görüyor. Ardından biz bu sefer GeoGebra'da 1 bölü 3 yani 1 bölü 3 ve 1 bölü 4'ü topladığımızda, buradaki iki pasta dilimini topladığımızda yarıdan fazla olduğunu görüyoruz. Yani aslında öğrenciler 2 bölü 7 ile birlikte yarıdan daha az olduğunu öne sürmüştü. Biz ise gerçekte baktığımızda 1 bölü 3 ve 1 bölü 4'ü topladığımızda yarıdan daha fazla bir miktarı ifade ettiğini gördük. İşte tam da burada öğrencilerin zihinlerinde bir bilişsel çatışma yaşamalarını istiyoruz. Bu durumla birlikte öğrenciler aslında 1 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü topladığında yarıdan fazla bir miktarı ifade ettiğini görecekler. Ancak biz burada sorunun başına da sormuştuk. 1 bölü 3 ve 1 bölü 4'ü topladığımızda net olarak bir bütünün kaçta kaçını ifade ettiğini sormuştuk. Yine aynı şekilde öğrencilere soruyu tekrar yöneltiyoruz. Burada Zeynep ve Uraz yedikleri pasta dilimleriyle pastanın ne kadarını yemişlerdi dediğimizde öğrenciler yarıdan fazla olduğunu söylüyorlar ancak yarıdan ne kadar fazla olduğunu net bir şekilde söyleyemiyorlar. İşte tam da burada aslında biz öğrencilere kesirlerde toplama işlemi yapılabilmesi için kesirlerin aynı birim cinsinden ifade edilmesi gerektiğini, yani aynı payda altında, ortak bir payda altında buluşmaları gerektiğini vurguluyoruz. Ardından bu sefer 1 bölü 3 ve 1 bölü 4'ü aynı birim cinsinden nasıl yazabileceğimizi, ortak bir paydada nasıl alabileceğimizi sorduğumuzda da öğrencilerden bu sefer daha öncesinde olduğu gibi pasta dilimlerini bu sefer 3 ve 4'ü bölmek yerine iki bütün pastayı da 12'şer dilime bölmeyi uygun görüyoruz. Ardından bakıldığında biz 1 bölü 3'ü temsilen 12 dilimin 4'ünü, 1 bölü 4'ü temsilen de 12 dilimin 3'ünü alıyoruz. Ve bu sefer topladığımızda yarıdan ne kadar fazla olduğunu net bir şekilde söyleyebildik. 12 dilimden yarısından bir dilim fazla, yani 7 bölü 12 olduğunu ifade ettik. Bunun çıkarımında, yani biz aslında bu etkinliğin çıkarımında bakıldığında öğrencilerin kesirlerde toplama yapabilmesi için paydaların eşit olması, yani aynı birim cinsinden ifade edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Öyle pay ve paydanın kendi aralarında toplanmadığını, paydaların eşitlenmesi gerektiği çıkarımını yapıyoruz. Ve etkinliğin temelinde de biz aslında öğrencilerin öğrendiği yeni bilgileri var olan bilgilerle, yani zihinlerindeki matematiksel kavram yanılgılarıyla ilk aşamada anlamlandıramadığı, yani bilişsel bir dengenin bozulmasında ve etkinlikteki de dinamik ve sanal ortamda somutlaştırılmış kesir modelleriyle öğrenilen yeni bilgileri kendisinde var olan eski bilgilerle tutarlı bir çerçeveye yerleştirmeleri ve bunun neticesinde de bilişsel olarak dengeye gelmelerini, bu bağlamda kavram yanılgılarının giderilip doğru öğrenmelerin gerçekleşmesini hedefliyoruz. İşte bizim burada etkinlikte amaçladığımız nokta budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.